Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar şey oynuyoruz. Brawl Stars. Ben gene eski hesabımdayız. Ama bu sefer 6000 değil 8800'deyiz. Birazcık geliştim. Arkadaşlar yeni gelen şeyle, güncellemeyle çok fazla iki karakter, hatta 3 karakter, evet 3 karakter geldi diyecektim. Arkadaşlar bedava kostüm veriyor. Çok güzel. Klasik şey diye. Bunu sizinle beraber almak istiyorum. Şimdi alalım klasik şeyimizi. Geldi. 2022 yıl dönümünün kostümü demiş. Uy. Çok güzel. Bir bakalım arkadaşlar hemen kıyafetimize. Şöyle klasik şeyli. Bayağı iyi. Arkadaşlar sizden farklı aldığım karakterleri siz yokken. Birinci karakterimiz ay Frank değil, Öğrenci James. İkincisi Gray. Üçüncüsü ve sonunda Frank. Abi de Gus var arkadaşlar. Şöyle bir kıyafetimiz de var. Yeni aldım. Böyle. Bugün arkadaşlar sizlerle Brawl Stars'ta biraz oynayacağız. Şimdi görevler gelmiş bir sürü yeni. Bir tane <laughs> gelmiş yeni. Rico ile savaş kazanalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar çok uzun zamandan beri video atmıyorum. Çünkü yani video atacak zamanım olmuyor. Girdik. Hadi. Pam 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 pam. Arkadaşlar ben Rico ile çok kötü oynuyorum. Bunu da söyleyeyim. Ya Gus sen neden onları almaya çalışıyorsun? Tamam. Hadi arada kaldık. Harika, arada kaldık arkadaşlar. Harika yani, çok çok güzel bir şekilde arada kaldık.
Al o Gus. Ya şunlara neden saptırıyorsun yurt? Bana can ver, bana can ver, bana can ver, bana can ver. Gus, bana can ver. Şşş, versen can. Ya şurada adam var bu arada. Oha, çok fazla vuruyorlar. Ha, Gray var şurada arkadaşlar. Uy, çok güzel vurdu. Arkadaşlar o kadar da kötü oynamıyormuşum. Ama kupaları çok yüksek karakterlerin. Ah. Gelişine sallıyorum şu anda. Mükemmel aldı bu arada. Gel. Bura metal mi? Arkadaşlar 3 takım var. Öbür takım nerede? Öbür takımı öldürün. Takım tara tara tara. Tamam, 2 takım. Ama şu an tarıyorum. Şimdi başıboş tarıyorum yani. Baba geldik. Arkadaşlar ikinci oldum. Harika bir şekilde. 12 rütbeymiş Rico. Shelly ile girmeyeceğim arkadaşlar. Şuradan hemen biz Sprout alalım. Sprout'la yanan kibrit oynayacağım. Yani büyük oyun. Bu oyunu bilmeyenler yoktur herhalde yani büyük oyunu Brawl Stars'taki. Biri büyük boss oluyor. Öbürü 6 kişi ya da 5 kişi mi 6 kişi mi? Evet 6 kişi. Şey neydi onun adı? Büyük boss'u öldürmeye çalışıyor 2 dakika içerisinde. Sprout'la çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Bam. Pat. Pat. Ya hayır. Harika ya. Ulti at Shelly. Arkadaşlar saldırı. Hadi. Şuradan şöyle sallayacağım da şurayı bir açmam lazım. Tamam. Şuraya geçeyim ben. Aha. Oha gerçekten. Yuh. Bam.
Bam. Bam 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 bam. Bala bam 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 bam. Arkadaşlar şu an çok güzel sıkıştırdık. Hayır. Bam. Hadi hadi ulti at. Ha tamam. Arkadaşlar alıyoruz. Alıyoruz. Sanki alamıyoruz. Yolunu kapattım. Oradan gelemez. Tamam sıkıştırdım. Sık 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 sık. Yendik. Arkadaşlar son anda yendik bu arada. Çok güzel. Sprout değil de şimdi bir şuradan Tik gelsin. Tikle oynuyoruz arkadaşlar. Tiki tiki tak. Hadi inşallah doğru düzgün oynarım Tikle. Griff, sağ ol Emir Türk arkadaşımız. Ya bir Türk kalmadı Brawl Stars'ta. Gerçekten unutuldu. Bak. Hayır. Al, dondum orada. Nasıl dondum onu da bilmiyorum da. Şimdi önüne bir şuradan bir bomba. Oradan gelecek gibi duruyor diyecektim. Gelmedi oradan. Ya benim adamın ateşi öldürüyor beni ya. Bu ne? Ben Tik'le güzel oynayamıyormuşum arkadaşlar. Bunu yeni öğrendim. Tik'le noob'muşum ben Tik'le. Tik'in noob'uymuşum. Dünyanın en noob Tik'i benim. Noob değilim ben, noob değilim. Noob değilim ben, noob değilim. Harikayım yani. Ya bro nasıl kaçıyorsun o kadar anlamıyorum seni ya. Heh bomba bomba bomba. Pat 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 pat. Uy çok güzel geldi ama ya. Adam artık vurmamıza izin verdi yani. O kadar üzüldük ki hiç vuramıyoruz. Vurmamıza izin verdi. Yani. Ya hayır ya. Onun kafasına yemesini istiyordum. Bam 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 bam. Pat. Hadi. Oha. Hadi hadi Gus. Hadi bir tane tutturamıyor ya bizim Gus. Ya hadi hadi alalım lütfen. Bam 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 bam. Hadi sıkın. Patır. Patır patır alıyoruz hadi.
Pat hadi. Arkadaşlar 5 saniyede aldık son. Son 5 saniyede aldık. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi şununla gireceğim ya. Parayla girelim. Ama bu sefer savaşta yok, soygun yok, savaş topu. Bir türlü karar veremedim. Savaş topu mu desem yoksa soygun mu? Oy. İzin vermiyorlar ki. Jesse geliyorum geçti. Jesse. Arkadaşlar ben şunu şuradan bir alayım. Ay Emzi aldıysa. Üf. Emzi hayır kaleyi koru. At. Attım topu. Topu uzağa attım. Evet. Harika harika, sık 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 sık. Brico topu aldı, tamam. Bizde top. Top bizde. Abi top bizde değil. Hoppa. Uy, Rico harika. Rico dedim, Poco harika kalecilik yaptı. Muslera Poco. Ya son anda bana attı topu. Ben nereden bileyim? Direkt vurdum ben de. Hadi gol. Yok hayır. Ha, gol at, gol at. Sonunda 1-0. Tamam. Hadi. Şu ana kadar girdiğimiz hiçbir maçı kaybetmedik arkadaşlar. Farkında mısınız? Ay ya boşuna gitti ulti ya. Öf. Hadi süper ha. Uy yendik. Bu kimmiş ya? Arkadaşlar biraz da Enigma ile oynayacağız. 580 oldu. Tamam. Arkadaşlar ben Shelly olacağım. Enigma videodasın. Haberin var mı? Yok. Hadi. Hazır versene. Arkadaşlar herhalde AFK kaldı. Hadi bay bay. En azından videoya geldi. Yani mantıklı. Videoda artık adını hatırlayamadığım Colette var.
Ah. Ya. İkide bir bana bilmediğim yerden top atmayın abicim. Hadi. Ne? Son anda atıyordum. Neden vurdun ya? Öf. Son anda. Ultim var olsun. Ben o topu atacağım oraya. O kaleye atacağım. Ha, getir, getirin topu. Getirin. Getirsen. Bam. Hadi öldürün şunları bir. Tamam. Erkek. Aa, bizimkilerdekilerin biri Türk. Hop. Aldım topu. Tamam, top bende. Beni koruyun. Beni koruyun. Beni koruyun. Abi beni koruyun. Ne yapıyorsunuz siz? Beni korusanıza. Ve gol. İlk golü ben attım. Güzel. Uy. Erkekle hacker. Hadi at golünü. Hadi at. Bam. Bitti. Arkadaşlar çok kolay oldu bu. Aa, 18'de şey diyor. Ekmek mi arkadaşım? Lütfen. Hayır. Videodayız bak, yapma. Ama para geldi. Aa, çok işime yaradı. Çok işime yaradı. Şimdi Frank olmayacağım.
Hello, hello, hello.
Yok. Arkadaşlar Barley olalım. Enigma. Hayır. Savaş topuyla girdik. Barley'e savaş topuyla girmek hiç güzel bir fikir değil ama olsun. Bunda da yenersem artık arkadaşlar yuh yani. Bunda da yenemem herhalde. Yenemem değil yani, yenemeyiz. O arkadaşlar da bize yardımcı olur. Ay Rosa, bu sizi hiç orada görmüyoruz vallahi biz ya. Hiç görmüyoruz orada biz sizi. Al. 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 Hop. Top bye bye. Bye bye top. Bana kızdı ama ya. Oha. Ya ne yapıyorsun? Gol yiyeceğiz. Bir tek ben varım. Ya. Arkadaşlar harika gol yedik. Gol atmamız lazım acilen. Bye bye. Bu bye bye. Bam. Bam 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 bam. Hop. Hayır, dondur onu. Tamam, dondur. Hayır, Kevin bak, Kevin'i öldürün. Kevin'i öldürün.
Arkadaşlar 2-0 yenildik. Maçı üzülmeye bitirdik. Hayır. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Beğendiyseniz beğenme butonuna abone olun ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve daha fazla Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız kesinlikle şu an bir tane abone çekmeniz lazım ve beğeni. Bunlara çok uğraşıyorum. Hadi bye bye bye.